Yaz yaklaşıyor, yani düğün sezonu da yaklaşıyor. Dolayısıyla yeni evlenecek olan genç dostlarımız televizyon konusunda biraz sıkıştırıyorlar haklı olarak. Özellikle şu elli beş U dokuz bin yedi yüzdü galiba, çok fazla soruluyor bu model. Ben de dolayısıyla sizlere önce elli beş U dokuz bin yedi yüz ile başlayayım. En çok o model soruldu çünkü. Fakat daha sonra Vestel ailesinden yine dokuz bin yedi yüzün altmış beş inç olanını, aynı zamanda elli beş U A dokuz bin dokuz yüz ve altmış beş U A dokuz bin dokuz yüz modellerinde teknik özellikler videolarını yapıp yayınlayayım diye düşündüm. Şimdi bu videomuzda sizlere elli beş U dokuz bin yedi yüz model televizyonun teknik özelliklerini kabaca aktaracağım. Bu tarz videoların altında hala bizi tanımadıkları için haklı olarak ortada ürün yok, neyin incelemesi diyen arkadaşlar var. Ürün inceleme videoları ile teknik özellikler videolarının birbirinden ayrı olduğunu bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Ürün inceleme videosu deyince elli beş U dokuz bin yedi yüz için sevgili Fikoloji'ye selam ediyorum buradan. Fikoloji'nin kanalını takip edin lütfen, çünkü önümüzdeki hafta elli beş U dokuz bin yedi yüzün inceleme videosu da Fiko tarafından yayınlanmış olacak. Vestoloji, e, YouTube kanalı kendisi ama tavsiye forumunda bizim Fiko kardeşimiz kendisi. Tanıyanlar biliyorlar zaten. elli beş U dokuz bin yedi yüzün incelemelerini aslında Fiko bitirdi. Bir süredir bu televizyonun onun elinde. Kendisi kurcalıyor, inceliyor özelliklerini, detaylarını falan. Kendi gözlemlerini, kurulumunu ve ürünle ilgili görüşlerini sizlere, e, önümüzdeki hafta aktaracak, bilginiz olsun. Şimdi dostlar, ürünümüz Vestel. Modeli elli beş U dokuz bin yedi yüz, anakartı M B yüz seksen E. Ki bizim için kıymetli bir anakart. İtiraz eden dostlar oluyor, yine biliyoruz neye göre kıymetli diyenler var. Bizim de kendimize göre kriterlerimiz var. Mühendis değiliz, uzman değiliz. Vatandaş gözüyle bakıyoruz konuya ve bir M B iki yüz otuz ile kıyaslayacak olursak M B iki yüz otuz anakartsa bu ne o zaman diyeceğimiz bir anakart, açık ve net. Q I menü, yani Q I Vestel menü dediğimiz bir televizyon. Android değil, standart Linux işletim sistemli, yani tabanı Linux işletim sistemi olan bir televizyon bu. Bildiğiniz Vestel menüsü yani. üç H D M I, iki U S B port var. Üründe önemli olanlar bunlar, öbürlerini söylemiyorum. Tabii ki bunlar iki sıfır destekli portlar. Aynı zamanda Ethernet girişi, optik çıkışı gibi detayları zaten biliyorsunuz. Şu iki önemli, e, konu var. İhtiyacınız var ise hala bilmiyorum. Bu üründe SCART yok. Via SCART da yok. Biliyorsunuz Via R C A desteği sunuyorlardı eskiden SCART olmayan ürünlerde. Artık onu da sunmuyorlar. Çünkü kullanılmayacak portların ürün anakartlarına dahil edilmesi de ekstra bir maliyet. Dolayısıyla bunu koymamayı artık uygun görüyorlar yeni üretimlerde. Bu arada V G A bağlantı da yok. Dahili Wi-Fi, Wireless Display, Bluetooth özelliği var ürünün. H B B T V, D Smart T V, bu TürkSat kanal güncelleme sistemi gibi aynı zamanda lisansları da aktif olan bir üründen bahsediyoruz.
Ses konusunda ben bu ürünün dikkat çekeceğini düşünüyorum. Aslında ses konusu değil, görüntüleme teknolojileri anlamında da biz bu elli beş U dokuz bin yedi yüzü biraz konuşacağız. Sizlerin de bu model dikkatini çekecek gibi geliyor bana. Bu arada sizlere minik bir bilgi vereyim. Henüz arasanız da bulamayacaksınız ama Vestel'in ilerleyen zamanlarda M B yüz seksen beş anakartlı bir elli beş U A doksan doksan modelini de görme durumunuz olacak. Geldiğinde o televizyonun da biraz dikkat çekeceğini tahmin ediyorum. Televizyonun ses özelliklerine bakacak olursak bu üründe iki çarpı on watt speaker box destekli hoparlörler, dahili subwoofer var. J B L partner desteği var üründe. Biliyorsunuz Toshiba ürün gruplarında Onkyo partner destekli çalışıyorlardı. Bu üründe de J B L partner desteği mevcut. Digital Audio Processing Atmos desteği var üründe. D T S Virtual, D T S H D de yine ürün özellikleri dahilinde. Görüntüleme teknolojilerine gelecek olursak ki görüntü ve panel olayı bizim en çok üzerinde durduğumuz konulardan birisi. Bu üründe H D R on bit var. Dolby Vision var. H D R on Plus var. M E M C desteği var. Bu arada az önce ses için söylemeyi unuttum. C E C A R C desteği de var ürünün. E, ve Pixellence Pro da bu üründe aktif halde. İnceleyeceğimiz diğer modellerden birinde Wide Color Gamut bile var. Bunda yok. E, fakat e, onlarda Pixellence yoktu. Pixellence'ı görünce aklıma geldi. Hatırlarsanız dostlar, Wide Color Gamut özelliğini uzun zamandır herhangi bir Vestel ürününde görmüyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam e, U A dokuz bin dokuz yüz modelinde o özellikle karşınıza gelecek. üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış yani Ultra H D bir televizyon, Direct L E D aydınlatmaya sahip, Fake Refresh Rate değeri iki bin beş yüz hertz olan B O E Display bir panel ile üretilmiş. E, dolayısıyla şimdi B O E Display ve panel dediğimizde de o zaman bir noktadan sonra artık panel özelliklerine gelmemiz lazım. Şimdi B O E Display dediğimizde biliyorsunuz B O E Display'in yapı tipi yani yapı tabanı A D S'ti. Yani I P S tabanlı bir televizyon oluyor bu. Nasıl L G paneller I P S'ti, in plane switch dediğimiz, e, bu televizyonda A D S yani I P S tabanlı bir panel. Bu bize ne yazık ki düşük bir kontrast oranı verecek ancak geniş görüş açısı sunacak. Panel özelliklerine şöyle odaklanalım isterseniz. Fake refresh rate'lerini iki bin beş yüz hertz demiştik. Donanımsal yenileme hızı altmış hertz olan bir panel. En son Vestel'le ilgili yaptığım içeriklerden birinde teşekkür videosundaydı galiba. Karşıyaka Vestel servisine teşekkür ettiğimiz videoda olabilirdi. O zaman da şey demiştik. Yani Vestel'i eleştiriyoruz. Niye ya hala bize bir yüz hertz donanımsal yenileme hızı olan panelle bir televizyon sunmuyor demiştik. İstiyoruz aslında. Ben bazı modelleri kurcalarken panellerden birinde yüz yirmi hertz'i görünce bir an gözlerim böyle ışıldadı dostlar. Kodu yanlış görmüşüm meğerse. E, hala altmış hertz'den üretim yapmaya devam ediyorlar. bin iki yüz bölü bir tipik kontrast oranı, sekiz milisaniye G to G değeri, E, I P S yapı tabanlı olduğunu söylemiştim. bir virgül sıfır yedi milyar renk desteği sunan bir ürün bu. E, zaten on bit olduğunu söylemiştim hatırlarsanız. Fakat bu on bit sekiz bit artı F R C. Ya normalde bunlar sekiz bit artı iki F R C veya sekiz bit artı High F R C diye geçiyor. Yani tam on bit bir panel değil. Şey gibi düşünün. Donanımsal yenileme hızı altmış hertz olan bu paneli fake refresh rate ile nasıl iki bin beş yüz hertz olarak sunuyorlarsa normalde sekiz bit olan paneli yine yazılım teknolojisi sayesinde bu algoritmayla size on bit olarak sunabiliyorlar. Üründe bizim için önemli olan detaylardan bir diğeri de N T S C oranı yüzde yetmiş üç, S R G B oranı yüzde doksan altı, Adobe R G B yüzde yetmiş beş, D C I P üç oranı yüzde yetmiş altı, R E C yirmi yirmi yüzde elli beş kapsamında olarak görülüyor burada. Renk sıcaklığı olarak yedi bin dokuz yüz seksen iki Kelvin şeklinde bir bilgi girilmiş. Daha önce de açıklamıştık hatırlarsanız, ürünün üzerinde kullanılan L E D aydınlatma sisteminin renk sıcaklık değeri ile o üretimde kullanılan panelin renk sıcaklık değerinin de elbette ki birbiriyle senkronize olması gerekiyor ki daha doğru renkleri alabilirsiniz. Bu ürünün bize sunduğu H D R on, Dolby Vision, H D R on Plus, M E M C, Pixellence Pro gibi destekleri renk ve canlılık konusunda hakikaten sizleri tatmin edecek diye düşünüyorum. Kaldı ki Fiko'nun da bu konuyla ilgili oldukça güzel geri dönüşleri vardı. Bu arada e, aklıma gelmişken şuradan sizlere minik bir detay paylaşayım. Bir genç kardeşimiz var, e, yazmış. Adem abi, senin söyleminle bir Vestel televizyon almıştım. Sen bana bu ürünlerde çeyizlik ürün uygulaması var altı ay. Hani bunu neye dayandıracağız ya gelecek olan arkadaşlar bilmiyorsa bunu demişlerdi. Hemen buradan da ben Vestel'in çeyizlik uygulaması ile ilgili küçük bir not aktarayım sizlere. Elektronik ürünler çeyizlik uygulamasına dahil değildir fakat şirketimizde müşteri memnuniyetini gözeterek fatura tarihinden itibaren altı ay içerisinde garantisi başlatılmalıdır. Çeyizlik uygulaması hizmet verdiğimiz tüm markalarda geçerlidir bilgisi aslında zaten iç yazışma ile bütün yetkili servislere aktarılıyor. Yani benim bu söylediğim konuyu değerli kardeşimiz şöyle istemiş. Adem abi, neyi referans gösterip de gelen arkadaşların gelen arkadaşlara böyle bir hakkım olduğunu iddia edebilirim demiş. E, herhangi bir şey ispat etmenize gerek yok. Şirketin politikası bu. Gelen yetkili servis dostlar biliyorlar. Ola ki genç bir kardeşimizdir, işe yeni girmiştir, bu uygulamadan haberi yoktur. Hemen yanında müşteri hizmetlerini arayın. Müşteri hizmetlerindeki arkadaşlar zaten uygulamayı bildikleri için sıkıntı olmaz. Bir elektronik ürün grubu, yani bir televizyonu satın aldığınızdan itibaren altı ay içerisinde montajını yaptırdığınızda, diyelim ki Ocak ayında aldınız, Haziran ayında da montajını yaptırmak istiyorsunuz. Ocak ayında satın almış olmanıza rağmen fatura tarihinden itibaren değil, montajını yaptırmış olduğunuz Haziran ayı itibari ile garantiniz başlar. Şirketin politikalarında da zaten bütün yetkili servislere bu bildiri yollanmış durumdadır. Bilginiz olsun. Fiko'cuma da selamlar olsun buradan. Sevgili dostlar, bu televizyon sizleri genel bütün özellikleri itibariyle tatmin edecek şekilde görülüyor. Peki Adem Helvacı neyi eleştirebilir burada? Ne yazık ki bu televizyon üretiminde kullanılan panelde altı adet chip on film kullanılmış. Evet, standart çiplerden bir tık büyük Ancak hani iki katı mı deseniz değil. Dolayısıyla aslında biz genel itibariyle Ultra H D bir panelde, bu, bu şekilde bir panelde alıştık aslında, hani on iki adet chip on film olduğunda hmm, iyi bak on iki tane chip on film var diyoruz. Chip on film dediğimiz bu unsur bizim için niye önemliydi? Chip on film sayısının adet olarak ne kadar yüksek olursa aslında hani biz çalışmanın biraz daha rahat olduğunu, kişisel fikrim, bilimsel bir dayanak yok. Sadece onarıma gelen paneller üzerinde gördüklerimden yola çıkarak, kişisel deneyimlerimden yola çıkarak sizleri bu konularda uyarmak istiyorum. Chip on film sayısı adet anlamında düşük olan ürünlerde ne yazık ki sıcaklık katsayısı yüksek olduğundan dolayı filmin üzerindeki çipin fazla ısınması nedeniyle kendi etrafını oldukça deforme ediyor. Bu da maalesef ürünün çalışma ömrünü, yani panelin çalışma ömrünü, panelin çalışma ömrü olduğu için de dolayısıyla ürünün çalışma ömrünü olumsuz yönde etkiliyor. Allah'tan dört tane değil. Biliyorsunuz ki dört adet chip on filmle üretilmiş ve standart çiplerle üretilmiş panellerde gördük. Gördüğüm kadarıyla standardın bir tık üstünde altı adet. Hadi biz bunu sekize tekabül ediyor diyelim, hani böyle bakkal hesabı olsun. Ancak o kısmı üzdü. Bu kadar güzel özelliklere aslına bakacak olursanız bu üründe gönlüm isterdi ki vertical alignment, yani bir V A panel olsun isterdim, yalan değil. Ya B O E display'i severim, iyidir, hoştur ama hani siyah konusunda ya bir de tipik kontrast oranı bin iki yüz bölü bir kaldı ki bunlar da ağırlıklı olarak bin üç yüz bölü bir, bin dört yüz bölü bir görüyoruz, e, biliyorsunuz. Yani bir V A panel olsaydı e, bu ürün böyle ne bileyim artık ekrandan dışarı mı fırlardı, görüntüler ne olurdu bilemiyorum. Ancak genel itibariyle elli beş U dokuz bin yedi yüz tatmin edecek bir televizyon olarak görünüyor ve biz bir süre bu televizyondan bahsedeceğiz gibi duruyor. Tamam, bir Regal elli beş U, elli beş R yedi yüz elli iki U modeli gibi değil. Hatta o, e, geçen bir dostumuz uyardı sağ olsun. O model yeniden satışa girmiş. E, hatta sordular, dediler ki aynı mı üretim? Hemen gerekli kontrolleri sağladık. Aynı üretim. A U panel, yani Acer Unipac Optronics ile üretilmiş bir ürün. Anakartı aynı, paneli aynı, kalitesi aynı şekilde devam ediyor. Biz o elli beş R yedi yüz elli iki U Regal televizyonda bir tek kasa kozmetik yapısını sevmemiştik biliyorsunuz. Hani az bir tık daha estetik olabilirdi ya da o panel... Ha, o panel bu televizyonda kullanılmış olsaydı var ya dostlar, off diyorum, başka bir şey demiyorum. Neyse, biraz fazla uzatmış olabilirim ben yine sözü. Diğer modellerle ilgili de sizlere bugün yetiştirebilirsem, olmazsa yarın takip eden günlerde detayları aktarmaya devam edeceğim. Ürünle ilgili benim atladığım, sizlerin merak ettiği bir husus varsa lütfen yorumlar bölümüne sorun. Vestoloji kanalını sevgili Fiko kardeşimizi takip edin. Önümüzdeki hafta benim bu sizlere teknik özellik olarak anlattığım ürünün inceleme videosunu da sevgili Fiko'nun YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.